Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün Ekrem İmamoğlu'nun Silivri'deki yargılanmasını izlemeye gittim. Çok gazeteci vardı. Biz de zaten İsmail Saymaz ve Hilmi Acaloğlu birlikte gittik. Bir önceki duruşmaya, bilirkişi duruşmasına da gitmeye niyetlenmiştik. Ama son anda biliyorsunuz İmamoğlu ve avukatları Çağlayan'dan Silivri'ye alındığı için proteste ettiler ve duruşmaya çıkmamışlardı. Dünkü duruşmaya çıkıldı. Bu Akın Gürlek, Akın Gürlek'e, başsavcı Akın Gürlek'e hakaret davası ya da ona hedef gösterme artık neyse. Ee, ve orada Ekrem İmamoğlu'nu aylar sonra canlı olarak izleme imkanı buldum. Ee, çünkü en son kendisini İstanbul'da o bilir kişi konusuyla ilgili yaptığı e, basın toplantısında izlemiştim. E, şimdi biraz daha uzaktan da olsa Ekrem İmamoğlu'nu izledim ve e, orada 19 Mart'tan sonra e, gözlediğim Ekrem İmamoğlu'nun biraz daha zayıflamış ve yorgun e, öyle bir imajı vardı en azından benim açımdan dışında. Ee, olduğu gibi bir e, mücadeleci, bir siyasetçi olarak gördüm. Ee, bu yayının başlığı da duruşu. Duruşundan çok emin. Savunması, savunması tamamen siyasi bir savunmaydı. İçinde birçok önemli detay vardı. Ama şu vardı, Akın Gürlek konusuna doğrudan giren pek bir şey yoktu. Esas olarak kendisine yapılanın kendisine ve arkadaşlarına yapılanların siyasi olduğunu baştan koydu ve onun içinde siyasi bir savunma yaptı. Bir metin vardı, bunu bize önceden gazetecilere iletmişlerdi. Ben o metinden takip ettiğimde şunu gördüm, metni olduğu gibi aktardı ama aralarda kendisi irticalen, daha ele aldığı konuyu daha vurgulu bir şekilde anlattı. Bütün bunları yaparken de salonun dört bir tarafına dönerek konuştu. Yani bir e, mahkeme heyetine, bir avukatlar ki sağ taraftaydı avukatlara, bir sol tarafa döndüğünde orada daha çok Özgür Özer ve CHP kurmayları vardı. Bir de en arka, en arkada da e, salona girebilmiş, vatandaş Ekrem İmamoğlu destekçileri vardı. O onlar kadar belki onlardan daha fazlası da dışarıda yeterli yer olmadığı için dışarıda beklediler. Silivri'de baya bir e, destek Ekrem İmamoğlu'na vardı. Ailesi Özgür Özel'le birlikte e, eşi ve çocukları da oradaydı. Ve sonuçta şunu gördüm ki Ekrem İmamoğlu e, CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olma sıfatını, tanımını e, iyice işselleştirmiş bir e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmanın ötesinde Cumhurbaşkanı adayı ve Erdoğan'ı devirmeye aday, yenmeye aday bir isim olarak çıktı. Şimdi bunda ne var diyeceksiniz, bu o kadar kolay bir şey değil. Baktığımız zaman değişik dönemlerde baktığımız zaman değişik olaylarda baktığımız zaman bu tür siyasi davalarda siyasetçilerin inişli çıkışlı grafikler izlediklerini görüyoruz. Kimisi kendisinden beklendiği gibi bir duruş sergiliyor, tavizsiz duruş sergiliyor. Kimisi daha alt perdeden siyaset yerine hukuki detaylara yoğunlaşıyor. Ee, ve bu anlamda Ekrem İmamoğlu'nun nasıl bir çizgi izleyeceği baştan itibaren en azından benim için bir merak konusuydu. Zira Ekrem İmamoğlu'nun siyasi geçmişine baktığımız zaman Cumhuriyet Halk Partili ama daha böyle merkezde bir siyasetçi, pragmatist bir isim olarak karşımıza çıktı. Ee, dönem dönem yaptığı konuşmalarda belli bir hitabet kabiliyeti olduğu da ortaya çıkıyordu. Değişik konulara hızlı cevap verebilme kapasitesi olduğu da ortaya çıkıyordu ama bu kadar e, yoğun bir baskı altında şu ana kadar gösterdiği performans daha önce de bu konuyu bir mucize olarak tanımlamıştım. Kimileri benle dalga geçiyor bu mucize tanımlamalarıyla ama bence mucizeydi ve Dün gördüğüm Ekrem İmamoğlu da açıkçası beni şaşırttı. Tıpkı Özgür Özel'in şaşırtıyor olması gibi. Yani şu anlamda şaşırttı. O onu bir e, küçük görme vesaire anlamında söylemiyorum. Gerçekten çok zor bir şey yaşanıyor. Mesela diyor ya sesime yasak, görüntüme yasak getiriyorsunuz diyor. Sosyal medya hesapları yasaklanıyor, şirketlerine kayyum atanıyor. Çalışma arkadaşlarının kendisine bahsettiği bir kısmı Silivri'den çok uzak yerlere, Afyon'a, Kandıra'ya, şuraya buraya sürülüyor. Bir Birçok çalışma arkadaşı sürekli olarak itirafçı olmak ya da ne diye etkin pişman olmaları için yargı savcılar tarafından kıskaca alınıyor. Sürekli bir dezenformasyon var. Değişik kollardan dezenformasyonlar. Sadece iktidar yanlılarından değil, en son Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığı görüşmenin ardından Kılıçdaroğlu yanlıları ya da yanlısı gözüken insanların yaydıkları dezenformasyonlar da var. Ve siz cezaevindesiniz. İletişim imkanlarınız sınırlı. Tamam tabii ki diğer tutuklulara kıyasla daha fazla avukat görüşü, daha fazla e, aileden olmayan ziyaretçi görüşü yapıyor olabilir. Ama bütün bunlar düne kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi bir yeri yöneten, böyle bir işi üstlenmiş olan ve aynı zamanda CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak ee, sahneye çıkan sahaya çıkan birisi şu haliyle baktığımız zaman aylardır Silivri'de bir hücrede tutuluyor. Bunlar hiç öyle kolay işler değil. Ee, üzerindeki baskı biteceğe benzemiyor. Ve bu arada bu gemiyi yüzdürebilmesi lazım. Tek başına değil tabii ki CHP var, Özgür Özer var diğer kurmaylar var. Ailesi var, ona destek verenler var ki destek verenlerin sayısı da artıyor biliyorsunuz. Çünkü ilk başta Ekrem İmamoğlu'na karşı birçok insanın CHP'li de olsa bir takım tereddütleri vardı e, şu ya da bu nedenle ve zamanla bunların azaldığını ve dışarıdan bir takım insanların da Ekrem İmamoğlu'na daha fazla yakınlaştığını görüyoruz. Bunu... Başarabilmiş bir Ekrem İmamoğlu vardı. Dün benim gördüğüm onu bir kere daha bence gösterdi. Şimdi şunu tasavvur edemiyorum. Büyükşehir Belediyesi operasyonları ki 5,5 dalga oldu. Yenileri de olabilir. Sürekli bir takım şeyler var. Ee, iddialar var, spekülasyonlar var. O dava eğer... Bir gün iddianamesi hazırlanırsa çünkü diyorum çünkü ortada e, nasıl yapacaklarına dair pek bir işaret yok. O davanın duruşmaları herhalde bambaşka Türkiye Cumhuriyeti tarihine geçecek en çarpıcı siyasi yargılamalardan birisi olacak. Ve orada herhalde Ekrem İmamoğlu'nu daha farklı bir şekilde göreceğiz. Evet Ekrem İmamoğlu'nun duruşunda bir esneme görmedim fakat şunu özellikle vurgulamak istiyorum dün Kadi ile yaptığımız hafta başında da söyledim Ekrem İmamoğlu'nun dünkü savunmasında bir şekilde iktidara, iktidarın farklı ortaklarına diyelim yönelik bir müzakere, uzlaşma çağrısı da vardı ama bunu yaparken, bunu yaparken bir teslimiyet işareti yok. Bir yerde mahkeme heyetine söylediği e, mahkeme heyeti ama onu tutuklu yargılandığı dava bu değil biliyorsunuz. Bize saygı gösterin. Biz de e, pardon size saygı gösteririz ama siz de bize saygı göstermelisiniz. Eşit bir ilişkiyi talep ediyor Ekrem İmamoğlu. Erdoğan bu eşit ilişki talebine kesinlikle yanaşmıyor. Zaten İmamoğlu'nun karşısına kenti çıkmıyor karşısına mahkemeleri, savcıları, yargıçları çıkartıyor ya da bir takım dezenformasyon yapan değişik değişik insanları çıkartıyor. Bakalım e, bu sinir harbi daha ne kadar sürecek ve nasıl sonuçlanacak? Ama şu haliyle bakıldığı zaman e, benim gördüğüm Ekrem İmamoğlu hiç öyle geri adım atacak bir e, pozisyonda değildi. Bu yayını Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek Kaya İmamoğlu'na ithaf etmek istiyorum. Kendisiyle çok az bir tanışıklığım var. Yani böyle bir merhaba merhabanın ötesinde çok fazla bir şey sohbetim olmadı. Ama çocuklarıyla daha fazla konuştum bu süreçte. Yani tutuklama sürecinde gerçekten Dilek Hanım başından itibaren çok dirayetli bir duruş sergiliyor her yerde var. Mitingler Saraçhane'de vardı. Tabii ki bugün mahkemede de vardı ama bazı il mitinglerine de katılıyor ve daha ilk günden itibaren kendisine yönelik çok e, iğrenç bir takım e, saldırılar vesaire yapıldığını da biliyoruz. Bunlara yani bu kötülüğün karşısında ayakta durabilmek ve e, burada eşine Başından sonuna tavizsiz bir şekilde destek olabilmek gerçekten çok takdire şayan bir durum. Kendisini tebrik ediyorum. Tabii ki ailenin diğer fertleri de bu anlamda bir takdiri hak ediyorlar. Ama özel olarak bu yayını Direk Kaya İmamoğlu'na atletmek istiyorum. Umarım Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları en kısa şekilde hak ettikleri gibi özgürlüklerine kavuşurlar. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.